Merhaba talihsiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sanhok haritasında bootcamp atlıyorum. Gelenler var gördüğünüz üzere. Hemen şuraya doğru bir inebilirsem indim. Şuradan da şunu alabilirsem aldım ve ikisi de bayıldım. 2 mermi var baba, 2 2. 2 mermi nedir ya? 96 aldık baba. 10 numara. Hadi gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Abi adam BPS ile nasıl oynuyor ya? Helal oğlum bana. Çatıda adam var la. Yelek var burada. Alt katımda adam var. Ben BBS'yi almak istiyorum. 5 mermisi var. Olsun. 5 mermi 5 mermidir. Burada adam var. Evet. Öldü. Karşı tarafımda adam var. Onu da vuralım. Geliyorum kanka. Önümde bir yerde. Üst kata çıktı. Üst katta ne yapıyorsun kanka ya? En üst kata çıktı lan bu. Ne yapıyor en üst katta? Oğlum bak beni de öldürttüreceksin. Ne yapıyorsun Yunus Emre burada ya? Ben de ölecektim senin yüzünden. Ayıp ya. Seni vuracağız diye öleceğiz ya. Vallahi ayıptır, günahtır ya. Bir adam vuralım. Başka adamlar nerede? Abi bu kadar mı? Bu kadar olmaması lazım ya. Herkes rastgele öldürmüş birbirini burada. Ben gidiyorum şuraya doğru. Sağımda. Gördüm. Evet. Çektim bombayı. Attım delikten içeri. Ah be. Öldürdüm. Başka var mı ki? Başka yok galiba. Var. Bu da gitti. Adam hala bir şey bulamamış lan. Aşağıda da bey ölen olmuş ha. Buraya atlamayıp oraya atlayanlar da olmuş. Oraya gidelim hemen. Lan! Kolsuzum. Toparladım. Lan ne oluyor? Niye herkes o tarafta? Geliyorum size doğru. Şunları doğru oynayacağım. Abi beyaz adam çıktı ha. Ama içeri tarafta biraz daha vursaydım çok güzel olacaktı. Bu tarafta da var. Bu tarafta da iki grup kaldı gibi. Önümde B, B, B.
Yattı bu da. Tamam, bu da gitti. Oğlum 3 grup kalmış lan. Bayağı fazla varmış burada da. Canımı fullemek istiyorum baba. Hemen şuradan. Oo, sol üstte var. Sol üstte var. Sıkıntı büyük. Sol üstte var. Aşağıda var. Şimdi şöyle yapsak. Sol üst bana doğru açarsa ölürüm. Ya bana doğru açarsam o beni öldürür. Şöyle yapalım. Hangarın içinde bir. Burada da bir. Arkalayabilirsem 10 numara olacak. Tam bayıldı bir. Arkaladım. Başka var mı burada? Adam burada öldürmüş herkesi ya. Yat aşağı kanka. Aşağıya oynayacağım. Gel gel. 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 Sen de yat kanka. Temiz abi burası. Komple temiz. Arkadaşıymış galiba bu onun. Temizledim. Komple bootcamp şu an tertemiz yaptık arkadaşlar. Bootcamp temiz galiba. Şu iç tarafa bir daha gideceğim. Giderken inşallah ölmem de. Bir daha gideyim. 51 kişi var. Daha fazla kişi var. Ben şu an drop'u nereye attı onu da bilmiyorum da. Şu ileri oynayacağım. Oradan doğru bakalım. Bootcamp'te varsa vuracağım. Yoksa adamları aramaya çıkacağım yani. Bootcamp'te beklemeyeceğim. Yoksa çok çabuk bitiyor adamlar ya. Serisinden bootcamp'e doğru oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar her sabah canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Hafta içi 5 günde video atıyorum. Videolarımı izleyip de like atın arkadaşlar. Aşağıda mı o? Aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda mı la bu? Yo değil. No, yukarıda. Şurada. Ne yapıyorsun kanka? Korktum lan. Lan ne öyle geliyorum be. Tamam. Şu an yok gibi kimse. Bu da gitti. Yok ki gibi. Yok ki gibi. Gibi. Yok gibi. <laughs> Konuşamadım. 3 level yelek hemen alalım baba. Yok gibi, ben buradan açılayım baba. DBS'yi bırakmayacağım ya. Yakın mesafede 10 numara oluyor. DBS oyun kurtarır baba. Aha. Arka. Sağ taraf var. Thompson. Thompson da vardı orada. Abi dürbün yok ya. Dürbün harbi yok. Şuradan bir mermi alalım. Dürbün olsaydı çok güzel olabilirdi aslında ama dürbün yok. Şu aşağı taraftan atışlar geliyor. Bot taklitlerim bunlar. Adam var. Vurdu o onu. Bitti direkt galiba. Oha, daha nereye yapmıştır onu? Geldim kanka.
Geldim. Neredesin? Hangar içi. Bus basmak istiyorum da arkadan falan. Aa, işaret bir şey var. Oraya gideceğim. Abi ya arkadan yemek istemiyorum şu an. Çıkacağım mı kanka? Yoksa ben mi oynayayım? O uçak sesiyle oynayacağım, dur. Uçak sesiyle oyna baba. Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Uçak sesini kullanarak oynadık da adam nereye gitti şu an? Adam ortalıkta yok. Sağla açacağım. Tepeye de çıkmış olabilir. Ne yapacağı belli değil. Adam nereye gitti ya? Kanka. Ha. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bot salarım üstüne, ben vurarım seni. Dertli ha. Tamam. Dedim ya şuradan Thompson'lı bir kar 98 vurdu. Bak oh. Şu an ona oynayacağım şu an. Gelen var ya buralara, güzel oluyor ha. Böyle geldikçe vuruyorum da. 30 kişi kaldı ya. Biraz daha kill almam lazım. Hadi bakalım. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ama işte tek başıma bu kadar oluyor. Önümde bir yerde bu adam ya. Arkadaşı çıktı dışarı. Kankam yatın aşağı. Kar 98'i siz misiniz? Şu 3x'i alalım baba, at bunu. Bu M162'si varmış bunun. Kar 98 siz gibisiniz. Aynen sen misin? Tamam kanka. Temiz. DBS iyidir baba. DBS candır. DBS oynuyorum. Adam var. Baygın. Aldım. Arkadaşlar. Drop'un oradayız da baygın adamı da aldık. Demek ki adam var burada. Bunu vuran bir tane adam var. Nerede o? Neredesin kanka? Neredesin kanka? Kanka neredesin? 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 Karşıya geçerken beni vurabilir mi? Vurar. Singer. Tamam. Bir tanesi bu. Arkadaşın nerede Singer?
Singer'ın arkadaşı nerede? O da bu tarafta olma ihtimali var mı? Olabilir, olmayabilir de bakacağız. Bakacağız, bulacağız. Singer'ın arkadaşı nerede? Burada. Bu evin içinde bir yerde. Ayak sesi aldım lan. Tık tık diye. Nereden aldım ben ayak sesini? Buradan mı aldım ki? Hop! Kanka neredesin ya? Oo, uğraştırıyorlar beni. Vallahi uğraştırıyorlar. Çıkacaksan çık, çıkmayacaksan çıkma kanka yani şimdi. Aa, araç. Lan nereye gidiyorsun? La dur. Lan ben köprüden geçsem ölürüm. Adam motorla geçti, kimse bir şey yapmadı lan. Drop'a gidiyor, drop'a. Bir tane adam vardı oğlum. Ah, bir önümden çıkaydı vuraydım onu. Solumda adam var, onu biliyorum. Şurada. Bak burada bir yerde bu adam ya. Neredesin la? Burada mısın? Üst katlı bir evde de bu. Hangisinde olduğunu bilmiyorum şu an. Şurada galiba. Uy! Böyle bir bomba yok ya. Böyle bir bomba yok ya. Arkamda. Bu da yattı aşağı. İki kişiler üstte. Üstte iki kişi var. Solla açarsam vuracağım. Scooter'la gelenler bunlar ya büyük olasılık. Lan bir adam bulamadık. Yarım saat aradık aradık. Üstüm basayım da vuracağım onları da. Çok cover'ım yok ama fark etmez ya, vururum ben. Oo, solda AWM. Bizim bu adamlara sıkıyorlar. Bana sıkmazsan sevinirim, ben bunları vuracağım. Bana sıkmazsan sevinirim. Scooter bu. Bana attı. Güzel, nice. Nice kanka. Bana denemen çok güzel oldu bu arada. Adamlar sola geçti. Yerdeki adam değil değil mi? Bir adam da olabilir. <laughs> Şimdi belli olmaz bu işlerin ne olacağı. Sağda da adam var. Şu duvarın oraya bomba atmam lazım.
O AWP'li nerede baba? AWP'li bir görsem var ya 10 numara olacak da. 10 numara 5 yıldız olacak da. Abi ya yapma abi işte, beni niye bırakmıyorsun ki? Ben adam vurayım, bir bırak adam vurayım ya. Ya yine aynısı oldu bak. İki kişi geldiler, tamam mı? Bak adam geçmiş buraya, çatır çutur vuruyor ya. Abi gözünü seveyim ya. Pusmayın ya. Arkadaşlar 6. <laughs> oldum. 7. mi oldum? Kaçıncı oldum bilmiyorum. Bakayım şimdi. Vallahi elimden 6. olmuşum. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Ama şu AWP'li yüzünden o adamı alamadım. Ben o adamı piklemeyecektim ikinciyi. 2673 hasarım var. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Bir de arkadaşlar sabah yayınlarıma gelin. Beraber grup koduyla beraber oynuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.